Bak bu hmm, bu karakterle geldi.
Bak.
Abi öpeyim kızım.
Oynadık.
Oynadınız mı?
Öyle bir oynadık ki.
Harbi misin? Hemen değil. Hemen, hemen üstündeyiz. Hemen yürü. Neredeyiz Serhat?
Abi işaretleyeceğim. Buraya gidelim mi?
Hadi gidelim.
O ne zamandır atlamıyorum.
Aynen. Sinan'ın burada iyi yanıları yoktur. Çok kalabalık.
Gelen var.
Bir sonrakine geçiyorum ben.
Ben indim bile. <laughs> Siktir git ya.
Kanka acayip kalabalıktı ya.
Abi finish çekmek nedir lan?
Vay puşt vay.
İkinciye bastım. Hani mermi boş diye çekti.
Ben burayı aldım, gelin.
Üç tane, iki tane nakım var biliyor musun orada?
Beni bir koruyun, drone sokacağım içeri.
Ailemi geldi. Arkan. Nak.
Oğlum patlasana, neyle patlıyor bu?
Sen. İlk drone olabilir o. Ne ya?
Patlamadı drone'um ya.
Fazladım.
Arkamızdalar abi.
Ya oğlum size helal olsun ya. Drone uçuyor havada.
Tamam senin drone ya. Burada.
Yo be, nasıl uçar orada ya?
Tamam patlat patlat. Para isteyen varsa atarım silah için.
Adam indi. Yo, adam inmemiş.
Uçak.
Attım para.
Silah attım oraya. Arkam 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 arkam.
Bak bak.
Kırdım onu Sinan.
Arkanı görmüyorum Serhat.
Yani şu dağın arkası öyle diyeyim.
Ha orası var orada, orası var.
Spot yedik.
Serhat nerede?
Evet, dağdan sıktı bana.
Sağdan mı Serhat?
Dağdan sıkıyor abi.
Sana dönemiyorum.
Beyler tuvaletin o tarafa dönün, tuvaletin.
Dur Serhat'a
Benim işaretim çok kalabalık.
Serhat'a destek atıyorum, bekle.
Vurdum ya, çokça vurdum ama ölmedi ki.
Vay anasını satayım ya.
Vay.
Cover'a geç Yaşar abi.
Beni indirdi.
Ben safe'liyim binanın içinde. Bitiriyorum ben kendimi.
Yok, bitirme, gelebilirim sana. Yaşar abi alamam orada. Sana gelirim de.
Halen kayada sıkıyor. Bittim.
Bana bir üst kattaymışsın. Buradan merdiven var mıydı? Geldim sayılır.
Gelme gelme, dur dur dur. Bırak.
Al.
Yerimiz çok güzel ha. Burayı korumamız lazım.
Aa, işaretlendim. Burada. Drone soktular bizim binaya. Bizim burada olduğumuzu biliyorlar.
Yok artık. Bu ne lan? Cluster atmışlar. Çıkmayın.
Burada. Yakın bize bak, markımı gör.
Gördüm.
Down. Burası down.
Düşürdüm onu. Şurada yerdeydi.
Hemen
Ha, ölmedi ya. Kendini kaldırdı bak. Biri de bana ateş etti.
Al Yaşar abi, ben bakıyorum senin yanına.
Tamam. Adam kalktı ha, dikkatli ol.
Başka adam geldi.
O senin, o senin vurduğun kendini kaldırdı.
Öyle mi?
Çok vurdum ama kalktı.
Alın Yaşar abi. Aldınız mı, öldü mü?
Aldım, aldım, aldım.
aldık aldık aldık.
Ben burada birini daha aldım.
Ee, şuraya şu selfie attım. Alın abi selfie.
Geldim. Nerede markın?
Ee,
Gördüm. Aldım. Yaşar abi.
Evet, sıkıyor gene sağ duvardan.
Soldan geliyor bak.
şurası.
Tepeden gelecekler, tepeden.
Evet, evet, beni vurdu.
Gelin gelin gelin, bırakın. üç dört kişi gelin.
Geldim, geri bak. Geri, geri oynuyor.
Çabuk çabuk çabuk. Tepeden gelecekler bize doğru. Bir tanesi üstümüze indi.
Yukarıya
Dikkat edin.
Gazınan geliyorlar. Gazınan geliyor.
Çatıya, çatıya, çatıya çıkabilen varsa çıksın çatıya.
İki kişi geliyor şu anda. Evet, orada çok Murat dehşet oynuyor
Çatıya çıkıyorum.
Düştüm.
ya. Adam da iyiyim var ya.
Serhat alabiliyor musun? Ben aldım.
Burada adam.
İniyorum paraşütten. Arkalarına ineyim mi?
Çatıya çıkıyorum ben.
Çık çık.
O yan çatımız hayvan gibi dolu çatı.
Nereden vurdu o ya?
Yan çatı da sıkıyor, fightlıyor. Yan çatı.
girme, girme. Bomba drone attı, girme.
Yan çatıda bir tane
Ay anasını satayım.
Armor takıyorum.
Beni bitirdi.
O içeride içeride binanın içinde.
Aldım.
Bir tane ben yatırdım.
Oha.
Türkmüş ha, Murat Andin biri.
Armor box attım.
Alt, altta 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 yerde.
Onu da aldım.
En altta, en alt katta.
Görmedim. Armor'dayım.
İşaretledim, dağdan sıkıyor.
O önümüzdeki çatı çok fena, ben size söyleyeyim.
Evet orası fena, orası hayvan gibi de fightlıyor.
Şurası. Abi sola pazara kaçacağız, gel. Yaşar abi.
Geldim.
Tamam.
Şey mi var lan orada? Ha.
Rival pistolü al.
Aldım. Onunla nasıl sıkıyorsun lan?
Adam.
Yatırdım.
Armor'dayım.
Shotgun'lı var, fazla girmeyin abi. İçeriğine.
O değil de bu, bunun bir tık ilerisi şey. Dere. Benim
Zehirledim onu.
Ben bitirdim.
bir tane daha
Yatırdım orada.
buradan mermi dolduracağım.
Nereden? Gördüm.
Ya ölme artık ya. Ben kaldırdım.
Dur dur dur. Ben mi kaldırdım, kendim mi kalktım?
Ben kendim kalktım.
Karşı karşı. Kaldır abi onu.
Kaldıramadı beni.
Alan bizde abi.
Adam attı suya.
Bak adamları işaretliyorum size.
Suya var bir tane. Bekleyin.
Sniper atıyor bir tane abi ya.
Burada. O bitti.
Benim mer- mermim yok ya.
Arkada var.
Bitirdim.
Arka tarafta var. Oradan bir kişi daha kaydı.
Al abi. Al abi. Gel.
Nerede lan?
Önümüz.
Burada. Sağda.
O sniper attı bana.
Alamıyorum.
Oğlum armor takmaktan oynayamadım ya.
Bunların önüne
Burada.
Abi gram görmüyorum piçi.
Bittim ben.
Benim önümde.
Arkam vurdu. Başkası da var.
Evet bitirdiniz abi.
Oh.
Tebrikler.
Oğlum ben çok kötü oynadım ya.
Elinize sağlık abi. Elinize sağlık, çok güzel oynadınız vallahi abi. Ben çok kötü oynadım ya.
Ben var ya kötü bile değil yani. Kötünün de kötüsü oynadım. Ses yok şu an ha.
Şimdi
Bende. Ya o helikopterin gelmesi falan yok. Kutu sesi var hala kulağımda. Ha şimdi geldi.
Mana bey, ma, paracı mı oldum la ben? Ne alaka?
Oğlum ben hiçbir şey olamamışımdır ya. Beni s- burada göstermez bile.
Survivor olmuşum.
<laughs>
ben de ghost olmuşsun hacı.
<laughs>
<laughs>
Yaşar abi senin adamın tipi sana benziyor yalnız ha.
Değiştireceğim o kızıl sakal.
Ha.
sekiz kilo almışım ben abi.